<laughs> Garip bir sıkıntıdan dolayı. Ne oluyor lan dedik. Şu anda geldik. Yayında mıyız lan? Yayındayız. Yayındayız. Hoşu geldin. Hacı dediğim oyunları seç. Az önce attı, yayından attı. Ben de bir, hani bir dakikadan uzun süre herhalde oyun dışı kaldığım için. Bak şimdi tekrar sayıyorum. Watch Dogs 2, GTA 5, Astroneer, tamam mı? Terraria, PUBG. Dur hatta yazayım bak. Bak PUBG oldu lan. Neyse PUBG. Watch Dogs. Yaz bak 5 tane oyun var. Bu 5 oyundan birini seç. Ondan sonra yayını hemen kapatıp geleceğim. Çünkü oyun açmam için yayını kapatıp açmam lazım. Yani bir oyun yayınlayabilmem için yeni yayın açmam lazım diyeyim. Bu 5 oyundan birini seç şimdi. Ne diyorsun?
Bak şimdi ben senin için sunayım hemen. Terraria'yı eledik. Tamam mı? Terraria gitti şu an. Terraria eksi. Yani dur hatta Terraria'yı kaldırdım abi. İleriyi geri çektim. PUBG, GTA 5, Watch Dogs, Watch